Red Dead Online'da kendi malikanemi sizlere bugün göstermek istiyorum arkadaşlar. Onunla ilgili bir video olacak. Şimdi sizlere de hem nasıl sizin de böyle kendi mekanınızın olacağı ile ilgili güzel bir video olsun istedim. Anlatacağım şimdi. Önce gidelim mekanımıza doğru. Bu arada diğer online oyuncular da burada. Onlara bulaşmak istemiyorum şu an. Çete halindeler. Şu an benim çetem yanımda yok. Benimle bayağı sıkıntı yaratabilirler. Hatta ne yapayım bilmiyorum. Vurup kaçsam mı bunlara? Hadi bir çılgınlık yapalım ha. Eyvah. Kaç kaç kaç. Ağzıma edecekler, kaç. Keskin gözü açtı. Fena atlarına kadar vurdum. Oğlum niye böyle bir şey yaptım? Normalde var ya yapmam böyle bir şey ama neyse videoya özel olsun dedim. Şu an bayağı bir kızdılar, peşimden geliyor birisi. Neyse. İttik kopukluk bazen lazım. Vahşi batı böyle. Dikkat edeceğim. Öyle arkanı dönük gezmeyeceksin. Çete de olsa ama nasıl vurdum hepsini aynı anda. Nasıl yaptım diye sorarsanız arkadaşlar buradaki özel dur. Ee, kartlarım sayesinde onu da zaten kanalımızda mevcut. Kartları nasıl almalısınız, nasıl dizmelisiniz. Onunla ilgili bir videomuz var zaten. Gördünüz yani birine bakarken diğerlerini de vurdum, atlarını da öldürdüm. Bir tanesi kaçmayı başardı. Korkudan zıplaya zıplaya kaçtı o da. Neyse. Biz Johnny Leş'iz zaten. Yani bu vahşi batıda bize yanlış yapacak insanlar çok az. Çetemiz yok dedim ama çete tek başımıza da bir çeteyiz biz. Neyse şimdi sizleri kendi mekanıma götürmek üzereyim. Atımızı biliyorsunuz, Türkmen atımız. Harika bir görüntüsü var zaten. Fizikli. Dehşet bir at. Tam kırk golda aldım ben bunu yanlış. Bu arada adamlar peşimi bırakmamış. Geliyorlar. Harbiden geliyorlar şu an. Kaçmamız lazım. Adam salmadı bizi. Görüyorsunuz. Geliyor. Mekana girdim mi bir şey yapamaz da. Eyvah. Geldi vallahi. Ne halt edeceğim bilmiyorum şu an. Tek başına gelmiş ya. Onu vurayım mı bir daha? Şuradan bir...
Allah! Adam vurdu lan beni. Çık oradan çık. Mekanımdan çık. Atımı öldürdü. Çıkmıyor bak. Delikanlı çıkmıyor. Şöyle bir gelsin bakalım. Müthiş bir çatışma var şu an. Çıkarsa affetmeyeceğim onu da. Şu an şunu bir içsin. Bu arada çetesi de geliyor arkasından. Onu vurayım da. O beni vurdu. Onların atı. Oy. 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 Tamam, birini vurdum. Onlardan biri gitti de. Abi nasıl ya? <laughs> Nasıl? Çok sağ sol yapıyor. Tamam. Buradan uzamamız lazım artık. Salmayacaklar beni. Adamların elinden sonunda kaçtım arkadaşlar. Bayağı bir e, çatıştık. Onlar beni vurdu, ben onları vurdum falan. Yani başımıza bayağı bir iş almıştık. Şimdi <laughs> mekana bir girelim. Malikanemizi bir size tanıtayım. Böyle bayağı bir heyecanlı bir dakikalar yaşadık. Gereksiz yere. Kendim kaşındım ama yani adamlara geldim durduk yere sıktım. Adamlar da yani ne kinciymiş, bırakmadılar peşimi. Neyse. Evet, bu kadın şimdi öncelikle bizim elemanımız. Buradan e, story falan diyor bak. Buradan işte mekanımızı falan alışverişini yapabiliyoruz.
What do you need?
Birçok şey var. E, dekoru var, şunu var, bunu var. Bizim dekorlarımız falan zaten şimdi sürpriz olsun göstereceğim. Yani buradan alışveriş yapıyorsunuz. Görevleri var bunların. Ana hikayeli, yani online'ın ana hikayesiyle bağlantılı. E, burada onun yat odası var. Burada kalıyor. Yatılı kalıyor burada. Onun da pek kimsesi kalma, olmadığı için. Buradan kapı var yine çıkış. Buradan da gizli bir yerimiz var. Bak, gizliden aşağı iniyoruz.
Mekan gizli arkadaşlar. Buradan yine çıkış var aynı zamanda. Bunu sizin de nasıl yapacağınızı anlatacağım tabii ama önce bir mekanımızı tanıtalım. Gördüğünüz gibi burası normalde kapalı oluyor böyle. Açıkmış şu an tabii. Ee, sizin bunu ilk aldığınız zaman burayı, burası kapalı oluyor. Sonradan açıyorsunuz tabii.
Ah, bonjour.
Burada bir Fransız bir elemanımız var.
You've been away on some travels, yes?
Mesela bu herif de e, içki ayarlıyor buradan.
So, what shall we create?
Üretiyor. Biz de satıyoruz bunu. Buradan mesela örnek göstereyim size. Set kaçak içkimiz var. Alıyorsun elli dolara.
Hmm, this will put airs on your face, yes?
Ondan sonra hazırlanıyor falan. Burada özel e, özel karışımlar da yapabiliyorsunuz ama özel karışım için de malzeme gerekiyor mesela. Burada gördüğünüz gibi bitkiler, meyveler. E, bunlardan elde etmeniz gerekiyor. Şu anda bizde bunların olmadığı için normal bir şekilde hazırlanacak bizim şu an. Bunlar ne oluyor peki şimdi diyeceksiniz. Ee, hazırlandığı zaman yukarıda arabayla, biz zaten canlı yayınlarda yapıyoruz bunu da.
Goodbye.
Ee, yukarıda böyle arabanın içinde hazır bir şekilde geliyor. Biz de siparişi götürmek üzere arabayı götürüyoruz. Tabii kırılma olasılığı da yüksek. Mekanımız burası arkadaşlar. Mekan yani resmen her şeyi bize ait. İşletiyoruz burayı. İstersek bedava kullanabiliyoruz buradan. İçebiliyoruz. Bu zayıf tabii burası da. Şurası daha iyi. Arkadaşlarınızla, ekibinizle. Biz online'da bunları çok yapıyoruz zaten. Takılıyoruz burada. Ee, istediğiniz gibi eğlenebiliyorsunuz. Burada bir tane müzisyen ekibimiz var. Hey gençler.
My, it is rare to find anyone worth a damn these days.
Çalın ulan, ne bekliyorsunuz?
Nice to see an exception.
Bunlar burada çalıp oynatacak milleti.
Look alive, fellers.
Biz de dans edip biz de çalabiliyoruz tabii.
We got us a customer.
Biraz o zaman bak burada da çerezimiz var aynı zamanda. Sobanın üzerinde kahvemiz var.
All right, fellers, give 'em what they paid for.
Tabii bizim olduğu için burası ücretsiz. Bize ücretsiz. Arkadaşlarımıza ücretsiz. Ama tüm diğer müşterilere parayla. Biraz daha içelim mi o zaman? Hadi sarhoş olalım biraz. Size ondan sonra maharetlerimizi gösterelim. Oo, bu işte sert. Bu çarptı. Bu bize çarptı sanırım. Burada dans edebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi eğlenebiliyorsunuz. Figürleriniz var böyle. Garip figürler. Dans tipini de değiştirebiliyorsunuz böyle. E ile. Yani böyle ilginç figürler, ilginç danslar. Birçok var daha.
Yani görüyorsunuz bunları herkes yapamaz bu dansları tabi. Bizim karakterimiz de bayağı iyi. Biz şuradan kemanı bir alalım abi. Ben keman favorim. Her zaman gibi. Bacım sen bir otur. Sen çalamıyorsun zaten. Be- beğenmedim seni. Çekil. Bak nasıl çalınır öğreteyim sana. Bak bak bak. Bak şimdi. Şimdi başladım tekrar çalmaya. Yani, babam da mı kemancıydı be? Görüyorsunuz. Karakterimiz harika. Bir haydut, bir kovboy, bir ne bileyim at hırsızı olarak görülebilir Vahşi Batı'da ama aynı zamanda bir mekan sahibi, aynı zamanda bir kelle avcısı lisanslı, aynı zamanda da bir kemanist. Kemalist değil, yanlış anlaşılma, kemanist. Buradan yanlış anlaşılmasın. Tarafımızı belli etmiyoruz hiçbir şekilde. Ondan sonra burada birçok istediğiniz enstrümanı çalabiliyorsunuz, işin şakası. Ee, buradan ne bileyim buradan bir dolu istediğiniz hepsini alabilirsiniz. Takılabilirsiniz. Bu arada kafamız güzel oldu bayağı. Arkadaşlarınızla burada şap, şu böyle birbirinizi şaplaklayabiliyorsunuz tabi. O daha eğlenceli oluyor. Yayınlarımızı izleyenler bilir, çok e, eğlenceli dakikalar oluyor. Gülüyoruz, eğleniyoruz bayağı. Kalabalık beni biraz sıktı. Mekanımız böyleydi. Sizin peki nasıl yapacağınızı şimdi anlatacağım. Böyle bir mekanı nasıl sahip olacaksınız? Öncelikle arkadaşlar bu tabii ki bir meslek aracılığıyla yapılıyor. Nasıl bir meslek diyeceksiniz şimdi. Hemen gösteriyorum. Bu arkadaşlar Moonshiner. Böyle bir mesleğiniz olması gerekiyor. Buradan ee, bu mesleği açtıktan sonra yavaş yavaş sekiz yüz yetmiş beş, bak sekiz yüz yetmiş beş dolara böyle bir üretme masası kuruyorsunuz. E, ardından bar expansion açman için böyle bir dokuz yüz elli dolara bir daha para veriyorsunuz. Bayağı pahalı bir dolar. Buradan zehirli kaçak içki kitapçıkları var. beş yüz dolara falan. Yani ciddi bir para harcamanız gerekiyor. Bunlar kıyafetleri falan da güzelmiş bu arada. Bakın böyle tarz kıyafetleri de varmış. Atları da zaten bayağı iyidir bilirsiniz. Bunların atları da güzel. Buradan daha da işi büyütürseniz e, bunu da alabilirsiniz. Leveliniz de atladıkça tabii. Vesaire dans etkinlikleri var. Öncelikle Moonshiner almanız gerekiyor. Böyle bir e, meslek edinmeniz gerekiyor. Bunu size anlatmış olayım.
Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada yağış başladı Vahşi Batı'da. Atımız da yıkanmış güzel bir şekilde. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.